Ya hiç sorma. Bu hallerime ne zaman iyi olacağım bilmiyorum. Olursun be. Kendini dert etme. Biz de bu hallerde geçtik. Biz de bu zamanlarda yani kötü günler geçtik. Olabilecek şeyler bunlar. Sen de bir canlı falan sıkkın yani. Hiç sorma. Bu proje işi iyi de masraflar arttı ya. Şimdi Ersin abiden para ayırmaya çalışıyorum. Kartından paraları geçirmeye çalışıyorum. Buraya A T M yaptıracağım, rahat rahat alacağım parayı yani. İnşallah. O yüzden merkeze gitmem lazım. Sen ne yapıyorsun ya? Bir hiç gelmiyor uğramıyor bize. Yok ya, ben evde televizyon izliyorum böyle sürekli. He. Böyle spor spor falan bir şey izliyorum. Futbol izliyor musun? He. Oğlum Beşiktaş Konya'ya fena yenildi ha. dokuz kişiyle. Beşiktaş ne? Bilmiyor musun? Spor kulübü. Hiç bilmiyorum ben öyle. Ben duymadım yani. Hmm. İyi. Bir diyeceğim var mı? Ben gidiyorum. Nereye? Proje falan bakacağım şimdi. Yapmaya başlayacaklar. O yüzden ba- yapmalardan önce bir bakayım ben. Tamam. Ne yapıyorsunuz lan? He? Kahvehane. O her şeyi yapmışsınız. He. Hazırladık. Hayırlısıyla artık kim geliyorsa para kazanmaya başlayacağız. Ama daha açmadık şu an. He. E ben o zaman niye girdim buraya açılmadıysa? Sen misafirsin, boş ver. Sen buranın sahibisin ya. He, doğru. Ben girebilirim. Bir çay koy diyeceğim. Yok lan oğlum, ben oruç tutuyorum lan. Allah Allah. Canım çekti şimdi. Ben projeye gidiyorum. Projeye mi? He. Hadi siz de gelin. Yok ben biz burada oturacağız. Tamam, takılacağız burada. Oğlum niye zorla oruç tutuyorsun bana ya? Bir kere tutma kanka. Yok ben yiyeceğim ya. Geri zaten zar zor yemek yedim ben. Alışamam ben. Yiyeceğim. Yok oğlum bir şey. Yok lan. Yok yok. Of. Of. Gidip buğday yiyeceğim. Yemin ederim buğday yiyeceğim ya. Açlıkta geberiyorum. Ya kanka biraz dayan ya. Ya neye dayanacağım? Saat oğlum güneş ortamızda lan. Hadi dayan biraz diyor ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya.
Bak oğlum beni alıştırma. Beni böyle uğraşma şeylerle alıştırma. Beni böyle şeylerle araştırma. Ben uğraşmam. Kusura bakma. Nereye gidelim? Gidip hava alacağım anasını satayım. Hava yerim en azından. Hava yarısı. Oğlum hava yemek zaten oruç bozmuyor ki. Oğlum bak. Allah'ım yarabbim ya. Kafayı geçireceğim ya. Hadi. Sen de oruç tut bari. Ya tut bana satayım. Açlıktan geberirsin. Hava yok. Güneşten hava yok. Hadi düzgün süper lan. Kaytarma. Ya Ersin abi ya. Çok yorgunum ya. Bana ne yorgun sen? Biz kaç saattir çalışıyoruz burada oruçlu oruçlu? Sen yat değil mi? Oğlum bak orucu uykuya tutturma. Orucun ne anlamı kalıyor? Ben böyle alışkınım. Bana ne? Çalış. Temizle diye. Sen Ramazan boyunca uyutmayacağım. Bak aklıma çıksın. Sanki Ramazan'dan sonra serbest bırakacaksın da. Ses. Kes. Terbiyesiz. Hala konuşuyor ya. Bak hala oturuyor ya. Kalk. Tamam beni kurtar ya. Ben hiç karışamam. Koca sana buradan bir çakarım şimdi ha. Bir de Mahmut'tan destek alma. Mahmut sen de şuna uyuma lan. Yok ben uyumuyorum zaten abi. Abi yeter mi? Ya. Ayaklarımı da yalayacağım. He ayaklarımı yalayacağım. Aynen. Evet tabii ya. Ebe mi? Bir şey yok. Baş, alt tarafı şaka yapıyoruz lan şurada. İyice abarttın ha sen de. Alıştınız böyle küfürlere müfürlere. Videolardan. YouTube'unuza sokayım sizi. YouTube'u nereden çıkarlarsa oradan ulaşıyorsunuz. Normal bir şey. Ne normal bir şey? Temizlik yap. Uyuşuk uyuşuk temizlik yapıyorsun ya. Ya ben muhtar yardımcısı değilim. Ben bana niye temizlik yaptırıyor? Muhtar yardımcısı yok adam gibi. Yeter gitmek istiyorum artık. Lan nereye gideceksin Allah Allah. Uykuya oruç mu tutulur ya? Bak bunlar ne abi ya? Bunlar oruç tutmuyor ama. Belli olmaz, tutmaz onlar. Lan bak aslan koca bak geberteceğim seni şimdi. Her şeyde kaytarıyorsun ya. Gelmeseydi buraya. Ben paramı vermişim oturuyorum yani istediğim gibi. Niye beni zorla uğraştırıyorsun? Bunları çalışacağım, iş yaptır. Onlar işini yapıyor.
Tamam mı, gidebilir miyim? Tamam git. Gözüm görmesin. Her şeyden kaytarıyor ya. Lan bir kere de adam gibi iş yap ya. Başlıyorsunuz ha? Başlıyoruz başlıyoruz. Yani o kadar büyük proje yapılır mı ya? Yapılır mı abi? Boş ver. Büyütek yani. Allah yardımcısı olsun yani. Bu oruçlu şeyde günahta anlamadım. Boş ver, sana hiçbir şey anlama. Boş ver. Sen ne yapacaksın? Biz hallederiz her şeyi. Sen rahatına bak. Vallahi beni uğraştırır o kadar. Senin sayende bu iş iyi olacak yani. Projeye devam edecek misin yine? Hele şuraya bir yapalım bakarız yani. Şimdi hiç düşünmüyorum şu an. Sonra bir iyice dinleyelim yani. Bayram gününe denk geliyor ya. He, ondan yani. Dinleniriz, bayramdan sonra artık devam ederiz yani. Bence de iyi olur, boşver. Bayrama kadar yatarız yani. Bir haftada biter değil mi? Biter mi bir haftada ya, ne var? Ha. otuz altı kırk tane kulübe yapılacak herhalde. Ondan şey. Yol patikalar da düzelecek olaya göre. Bitki yani yoğunlaşma yaparız yani. İnşallah. Yani çok iyi para var. Bence de. Çukurlama yapacağız. Çukurlama ayarladık. İlaç da, ilaç da sıktık yani. İşte or oraya göre yapmaya başlayacağız yani. Bitkiler iyice yollasın da. Yani biçeceğiz iyice. Ondan sonra çukurlaması var. Topraklaması var. Öyle başlayacağız. İyi. O zaman ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar proje hayırlısıyla başlıyoruz. Hiç kimse e, boşta rahatsız olmasın. Biz her zaman üstesine geleceğiz. İnşallah. İnşallah. Adamsın sen. Ne yapıyorsun oğlum ya? Oğlum öleceğim lan, bu güneş ne zaman batacak lan? Ya Allah aşkına gel şeytan şuraya ya. Oğlum oruç tut bak. Oruç ne zaman yemek yiyeceğiz lan biz? Ne zaman yemek yiyeceğiz? Bir yiyecek bir şey yok ki. İlla birbirimizi yemeye çalışacağız. Allah yarabbim ya. Ulan yemek yok bir şey yok. Bir de oruç tutacağım bana ya. Bir de oruç tutacağım buraya. Gidek su bulak lan, öyle suyu içip orucumuzu açak gel. Harbi la gidek la. Ha gel içek ya. Suyu nerede bulacağız? Çok iyi bir yer biliyorum ben. Çok iyi su yeri buldum ben. Orada içeriz. Var mı lan orada su? Var var gel. Hadi.
Hocam nereye? Ezan okuma evladım. İftar olacak neredeyse. He. Evladım iftara kimse gelmiyor mu? Gelecek hocam. Aslanlar e, gelecek yani. He. Haydi herkese afiyet olsun. Etler güzelmiş be. Allah aşçı işine geliyor ya. Yani. Ramazan pidesi fırın açmamız zor. Niye? İki dakika açarız oğlum. Vallahi aşçı zorlanıyor pide yapmakta. İyi bugün de iftarda var ya bir sıra vardı pide sırasında. İnanamazsın. Ya. Buraya da gelen oldu. Su var mı? Su yok mu ya? Su. Heh su. Lan. İşte şişeyi al bakayım oradan. Abi ne kızıyorsun ya? Ya hep aynısını yapıyor ya. Tamam niye kızıyorsun sen şimdi bir şişe koyduk diye? İşte suyu buraya koyma. Allah. İşte suyu koyamazsın buraya sen. Burası baban yeri değil. Neyse ben doydum, hadi afiyet olsun. Sağ ol. Sağ ol. Evet. Buraya pide fırını açmamız lazım. Sen çok zorlanıyorsun. Yok be abi ya, yaparım ben. Yok yok. Sen çok zorlanıyorsun. Ben buraya pide fırını yapmam lazım. Ekmek fırını hatta yapmam lazım. Bir yere yapacağım mecbur. Daha karşı tarafı yaparım yani, belli olmaz. Hatta şimdi söyleyeyim de. Beyler. Yakın zamanda yeni bu projeden sonra karşı tarafa pide fırını yapacağız. Oo inşallah.
Yeter oğlum oğlum kaç saattir sen su içiyorsun lan? La abi oğlum. Oruç diye oruç diye iki saattir bizi aç bıraktın. Ölüyor, ölüyor lan az kalsın susuzluktan. Oğlum sen beni öldüreceğim mi lan? Öldüreceğim mi oğlum seni? Oğlum en azından beraber mezarsın ha. Yere git ben sana beyimli olamam. İçeceğim biraz daha. Uuu şiştim lan şiştim. Oh. Vallahi şiştim lan. Anlaşıldı. Bugün tuvaletten çıkamayacağım. Çıkamam ama ben satayım boşver. Oh, oruç ya. Oruçtan kurtuldum. Bir daha bana oruç tutma lan. Abi yarabbim ya. Mecbur ben buraya gelmeye. Yemek yok bir şey yok. İftarı burada açtık resmen ya. Sen içsene. Ben içtim. Şoku versene. Şu tilkiyi hesaplayayım da öldüreyim. Yok oğlum saçmalama ya Allah Allah. İki saattir su içtim burada. Bir de yemek mi yiyeceğiz üstüne? Yerim. Ya bak şeytan Allah aşkına git ya. Gel gidelim eve ya. Oğlum gel gel gel. Hala su mu içeceksin oğlum sen? Cık, yok içesi var aslında. Yok oğlum saçmalama gel gidelim ya. Hadi gidelim. İşte o be. Ersin abi kararımı verdim. Ekmek fırını yakında geliyor buraya. Harbi cidden mi lan? He, ekmek fırını geliyor. Aa, ne ara karar verdin oğlum sen ya? Ekmek fırını ne yapacaksın ya? Buraya sığdıramam. Yok, yeni proje yapacağım. Aa, evet. Oraya yapacağım ekmek fırını. Artık ek, ekmeği rahat rahat alırlar. Pideyi rahat alırlar. Çok sıra olur ama. Onu söyleyeyim. Olsun be. Dört tane işçi getirirse oraya alırlar. Yani. Getireyim bari yani. Çünkü zorlamasınlar adamlar. Boşver. Daha rahat olur herkes için. Zaten benim derdim bu. Burası en iyi şehir olacak. Herkes beni konuşacak. Bu saatten sonra böyle. İyi. Hadi bakalım. Ersin abi bir diyeceğim varsa ben eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi. Vallahi yorucu bir gündü be.